Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Matematik Feneri kanalından Mehmet Demir hocanızla Acil Matematik kanalında Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası'nda fonksiyonların dokuzuncu testine gelmiş bulunmaktayız. Evet, bu testimiz biraz grafik ağırlıklı bir test. Hemen sorularımızı geçeceğiz ama öncesinde Matematik Feneri kanalı ve Acil Matematik kanalına abone olursanız da mutlu olurum sevgili arkadaşlar. Haydi sorularımıza başlayalım. İlk soruyla başlıyoruz. Yukarıdaki fonksiyonlardan hangileri R'den R'ye bir fonksiyon belirtir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi R'den R'ye demek bütün x'lerin karşıya gitmesi anlamındadır. Yani reel sayılarda bütün x'ler karşıya gidecek. Ama şurada görüyorsunuz bakın şu kısımlar gitmemiş. Şundan sonra gitmediği için bu olmaz. F'ler iptal. İki tane şık gitti. G'de herhangi bir sıkıntı yok. Bakın buradakilerin hepsi gitmiş karşıya. Buradaki de gitmiş. Buradaki de gitmiş. Hepsi gitmişler. G kesin olacak. O yüzden B ve E'yi de eledik. Doğru cevabımız G ve K olmak zorunda. K zaten fark ettiyseniz bir sabit fonksiyon. Bütün x'ler aynı sayıya gitmiş ama sonuçta tüm reel sayılar gittiğini görüyoruz. Bu bir fonksiyon değil arkadaşlar. X eşittir a doğrusu. Fonksiyon olması için mutlaka y eşittir x'li bir şey olması gerekir veya y eşittir sabit sayı olması gerekir. Bu zaten H'deki ifade fonksiyon değil. Bakın aynı anda tabii ki L'deki ifade de fonksiyon değil. Aynı anda farklı iki yere gitmiş. Farklı iki yere gittiği için bu bir fonksiyon olmayacaktır değerli arkadaşlar. Alt taraftaki ikinci soruya geçebiliriz. Yukarı grafiği verilen fx fonksiyonu için değeri eksi altı olan kaç farklı x tam sayısı vardır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın burada. Değeri eksi altı olacak. E, sabit fonksiyon zaten bu. Buradaki tüm değerler kaça gidiyor zaten fark ettiyseniz hepsi eksi altıya gidiyor. E, eksi dört gitmiş mi? Gidememiş çünkü içi boş. Ama eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört gitmiş mi? Evet, içi dolu. dört tane burada var. dört tane de burada var. Toplam sekiz tane farklı x tam sayısı olduğunu ne yapacağız değerli arkadaşlar? Buradan söylemiş olacağız. Hadi bakalım. Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Yukarı grafikte verilen fx fonksiyonunun tersi olan f'in tersi x fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar ben size basit bir sistem göstereceğim burada. Bu bir doğrusal fonksiyon mu? Evet. O zaman bunun denklemi mx artı n tipinde olacak mı? Olacak. X'i sıfır verdiğimizde y'si ne oluyor? N. E zaten bu nokta sıfıra beş noktası değil mi? Yani şurası kaç? beş. Yani benim doğrum mx artı beş mi? Okey. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Bir nokta daha vereceğim ki bu ikiye sıfır noktası. sıfır eşittir iki m artı beşten m buradan eksi beş bölü iki gelmiş olacak. Okey. Yani benim fx'im Eksi beş bölü iki x artı beş olmuş oldu mu? Oldu. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu fonksiyonu tersini almak için tabi bir şey daha hatırlatalım burada. Eksenleri kestiği noktalar belliyse şu formülden de ne yapabilirdiniz? Doğru denklemini bulabilirdiniz. A yerine iki, B yerine beş yazaraktan bulabilirdiniz. Şimdi ne yapıyorum bakın arkadaşlar ben burada. Y eşittir eksi beş bölü iki x artı beş. At beş karşıya. Y eksi beş eşittir eksi beş x bölü iki. Yap içler dışlar çarpımını. iki y eksi on eksi beş x böl eksi beşe her tarafı. X ne geldi? iki y eksi on bölü eksi beş. O zaman f'in tersi x'i ben nasıl yazacağım? Eksi dağıtalım yukarıya. on eksi iki x bölü beş olarak yazabilirim. Bu da bana doğru cevabın B seçeneği olduğunu ne yapacak değerli arkadaşlar? Söylemiş olacak. Evet, güzel bir soru. Dikkat etmemiz gereken sorulardan bir tanesi. Yani tam bir fonksiyon sorusu. Dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda y eşittir gx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri yanlıştır demiş. Şimdi arkadaşlar g üç eşittir g eksi üç demiş. G eksi üçe bakıyorum sıfıra gidiyor. G üçe bakıyorum sıfıra gidiyor. Sıkıntı yok. Doğru. Ben istemiyorum. bir olmayacak yani cevaplarda. O zaman bu gitti. Gx fonksiyonu birebir ve örtendir demiş. Şimdi örtenlik konusunda evet bu aşağı doğru yukarı gidiyor ama birebirlik konusunda x eksenine çizdiğim paralellerden anlayabilirim. Gördüğünüz gibi bu noktada, bu noktada, bu noktada hepsi aynı yere gittiği için birebir ve örten değildir. O zaman bu otomatik olarak yanlıştır. Yani iki olacak arkadaşlar. O, bu gider. Gx fonksiyon tersi bir fonksiyon belirtir demiş. Şimdi tersinin bir fonksiyon belirtmesi için birebir ve örten olması lazım. E birebir ve örten değilse zaten tersi yoktur. O zaman bu da yanlış. G eksi iki demiş. Eksi iki değerimiz şurada bir yerde. Pozitif bir değer. G iki demiş. Burada bir yerde. Negatif bir değer. Artı ile eksi çarparsanız negatif olması lazım. Büyük sıfır demiş. O zaman bu da yanlış. G eksi dört. Eksi dört şurada bir yerde. Negatif. G eksi bir. Eksi bir şurada bir yerde. Pozitif. Bu doğru. Bunda bir sıkıntı yok. Hangileri yanlışmış arkadaşlar? iki, üç ve dört ifadeleri bu sistemde yanlış olduğunu söylüyoruz. Grafik yorumlama çok önemli. Grafik zaten size her şeyi veriyor. Yani sizin bir şey yapma gerek yok burada. Sadece ne yapacaksın orada? Dikkat edeceksin. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Yukarıda verilen hx fonksiyonun grafiğine göre hx büyük eşit sıfır eşitini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır? Şimdi bakın hx sıfır eşit ya da büyük olacak. Burası var. bir gidiyor. iki, üç, dört, bir de beş.
beşte de sıfır ama beşten sonra hepsi negatif olduğu için sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, iki, dört, altı tane, yani doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu söylüyoruz değerli arkadaşlar. Hadi bakalım altıncı soru. Yukarıdaki verilen fx fonksiyonun grafiğinde fx eşittir sıfır eşitliğini sağlayan kaç nokta vardır? Kolay bir soru arkadaşlar. Bak burası sıfır yapıyor. X ekseni kestiği her nokta sıfır yapıyordur. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane. O yüzden doğru cevabımızın E seçeneği olduğunu söylemiş oluyoruz. yedinci sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki fx fonksiyonun grafiği verilmiştir arkadaşlar. Buna göre f üç, f'in tersinde sıfır, f bileşke f, f bileşke f eksi üç artı f eksi bir demiş. Önce basitleri bulalım. üç. üçün gittiği yere bakıyoruz. Kaça gitmiş? dörde. F eksi bir. Eksi birin gittiği yere bakıyoruz. bir. F içerisinde f eksi üç. Şimdi f eksi üç sıfıra gidiyor. O zaman burası sıfır. F sıfır istemiş. sıfır kime gidiyor? ikiye. Burası da iki. F'in tersinde sıfır ne demek? Yani şöyle düşün. F'in tersinde sıfıra x dersen aslında fx'in sıfıra gittiği yer. Kaç? Bak eksi üç. Çünkü eksi üç kime gidiyor? sıfır. O zaman tersinde sıfır nereye gidecek? Eksi üçe gidecek. O zaman burası eksi üç olacak. dört ile eksi üçün toplamı bir bölü iki ile birin toplamı üç. Doğru cevabımız bir bölü üç, yani A seçeneği olacağını söylüyoruz sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım. Son üç soru. Önce ben soruyu şöyle bir göstereyim. Fx eşittir iki x artı on ve gx eşittir eksi sekiz eksi x olduğuna göre f artı gx fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi fx'i şuraya ben tekrar yazıyorum. Fx eşittir iki x artı on. Şimdi ben burada f artı gx ne demek? Fx artı gx demek. Tamam, okey. iki x artı on eksi sekiz eksi x. Yani x artı ikinin grafiğini istiyor benden. Tamam hocam, bunu çizmekte ne var? X'e sıfır verirsen y'si iki, yani sıfıra ikiden. Y'ye sıfır verirsen x eksi iki, yani eksi ikiye sıfırdan geçecek. Bakıyoruz, eksi ikiye sıfırdan geçmiş, ikiye sıfırdan ikiye geçmiş. Benim doğru cevabım A seçeneği doğru cevap olacaktır diyoruz. Yani sekizinci sorumuzun doğru cevabı ne olacak arkadaşlar? A'dır diyoruz sevgili arkadaşlar. Geçelim dokuzuncu sorumuza. Şimdi bu dokuzuncu soruyu önemli bir soru arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. yüz santimetre uzunluğunda iken dikilen ve sabit hızla uzayan, bak önemli bir kısım. Bir fidanın boyunun üçüncü yılın sonunda ulaştığı değer grafiğe kaydedilmiştir. üçüncü yılın sonunda. Buna göre bu fidanın beş yıl sonraki uzunluğu kaç santimetre olacaktır? Şimdi aradaki farka bakarsanız üç yıl sonra yüz yirmi. Yani bu her yıl ne kadar uzamış olacak? kırk santimetre uzamış olacak. beş yılda beş çarpı kırktan iki yüz santimetre olmuş oldu. O zaman yüz artı iki yüzden ne geldi değerli arkadaşlar? üç yüz. Yani doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Tabii ki bunu doğrusal fonksiyon olarak da yapabilirsiniz. yüz sabit sayı artı kırk x. Yani senin buradaki fx'in ne olacak? Her sene kırk büyüdüğü için kırk x artı yüz olarak yazabilirsin arkadaşım. Böyle de çözebilirsin. Geldik son soruya. Yukarıda verilen fx fonksiyonun grafiğine göre f, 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 dört, kırk bir tane. Şimdi f dört nereye gidiyor? Birincisi ikiye. Tamam. Bir tane gitti. F iki nereye gidiyor? dörde. Ha. Sonra F dört nereye gidiyor? Bir tane daha gitti. ikiye. Sonra F iki nereye gidiyor? dörde. Arkadaşım kırk bir tane olmayacak mı? birde iki, ikide dört, üçte iki, dörtte dört. Teklerde iki, çiftlerde dört. Evet, kırk birde tek olduğuna göre bu cevap ne olmak zorunda? iki olmak zorundadır. Yani doğru cevap C seçeneğidir diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, ben Matematik Feneri kanalından Mehmet Demir hocanızla fonksiyonlar testinin dokuzuncusunu on tane sorumuzu bitirmiş olduk. Hem Matematik Feneri kanalına hem de Acil Matematik kanalına mutlaka abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım diğer testimizde bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.